Türkiye Sakatlar Derneği olarak bilindiği gibi önümüzdeki yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve e, normal meclis için gerek e, yapılacak olan milletvekilliği seçimine e, hazırlıklar ve aday süreci başlanmış bulunuyor. E, Türkiye genelinde her seçimde olduğu gibi bu seçimde de engelli arkadaşlarımız e, büyük heves ve isteyerek aday adayı oluyorlar. Başta genel başkanımız olmak kaydıyla İstanbul'da, Türkiye'nin bütün şehirlerinde engellilerimiz müracaatlarını yapıyorlar. İlimizde de bugüne kadar bize gelen bilgiler dahilinde iki tane arkadaşımız aday adayı oldular.
Türkiye Sakatlar Derneği Zonguldak Şube Başkanı Hüseyin Şirin, on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği Genel Seçiminde engellilerin listede yer alması gerektiğini açıkladı. Belediye Meclis Üyesi ve İl Genel Meclisi için aday olacağını ifade eden Şirin sözlerini şöyle sürdürdü.
Tabii siyasi partilerimizin bu noktada kontenjanları bulunuyor. Yani engellilere milletvekili seçilebilecek yerde kontenjan vermeleri gerektiği kendi tüzüklerinde de belirtiliyor. Ama maalesef bu zamana kadar istenilen derecede bu uygulamaya yapılmadığı bir gerçektir. Ben buradan bütün siyasi partilere sesleniyorum. Engellilerin sesinin gür duyulması için mecliste mutlaka milletvekili bulundurmaları gerekiyor. Şu andaki orana bakarsanız Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplam dört veya beş tane engelli milletvekili var. Gönül ister ki bunların en az yirmi beş otuz tane olması bizlerin sorunlarının çözümü noktasında daha fazla etki sağlayacağına biz yürekten inanıyoruz. Bu noktada da ilimizdeki bütün siyasi partilere müracaat eden engelli adaylarımızın, milletvekili adaylarımızın listelerde yer alması için e, gerekli desteği vermelerini talep ediyoruz. İnşallah bu seçimler ülkemize, yurdumuza hayırlı olması temennisiyle bütün adaylara şimdiden başarılar diliyorum.